Geçen gün çok komik bir haber çıktı, okudunuz mu?
Topladığı kalem var. Onları mutlaka şey yapması lazım. Yani BDDK'nın daha sıkı regüle ve kontrol etmesi gerekiyor.
Geçen gün çok enteresan bir haber çıktı bu konuyla ilgili. Şimdi siz söyleyince aklıma geldi. Havale ücretleriyle ilgili. Taksi ücretinden daha pahalıya geliyor biliyorsunuz.
O kesin öyle. Yani benim de yaşadığım örnekler kesin öyle.
Mesela buradan diyelim ki ben burada, biz iki tellideyiz şu anda. Sevgili izleyicilerimize söyleyelim, bilmeyenler vardır. İki telli İstanbul'un bir ucu, dünyanın bir ucu gibi yani İstanbul'un bir ucu. Buradan bir başka ucuna gittiğiniz zaman İstanbul'un, yani diyelim ki karşıda Kartal'a gidiyorsunuz. Taş çatlasın herhalde 100 lira falan, 150 lira falan taksi ücreti ödersiniz değil mi? Daha fazla ödemezsiniz.
Yani en fazla herhalde 100 lira olur yani.
Banka havalesi ne kadar? 60-70 milyar, 80 milyar.
Hayır, şimdi siz mesela çok
Yüksek montanda bir para yatırıyorsanız daha da fazla.
uzak uzak bir örnek veriniz. Yani buradan Bağcılar'a havale yaptığınız zaman 30 lira 40 lira.
İşte o zaman zaten çok çok üzerine çıkıyor.
40 lira havale parası alıyorlar aşağı yukarı. Taksi 10 lira 15 lira tutuyor.
Aynen. Şenol Korkmaz'a bir dönelim. Info Yatırım Portföy Yöneticisi Şenol Korkmaz, günaydın.
Günaydın, merhabalar.
Bu havale ücretlerine geldi söz, nasıl geldiyse. Yaptırdınız mı siz de böyle havale? Gerçi siz hani zaten sistemin içindesiniz, belki bedavaya yaptırıyorsunuzdur siz.
Tabii. <laughs> Yok yani çok bedava olmuyor ama çok cüzi rakamlarda gerçekleştiriyoruz içinde olduğumuz için.
Anladım. Ama çok yüksek değil mi havale ücretleri?
Evet, kesinlikle, yani siz iki mahalle ötede bir havale yapacağım dediğiniz zaman ciddi anlamda rakam alıyorlar sizden, fiyat alıyorlar yani.
Hı hı. Anladım. Şenol Bey, ne diyorsunuz bu Bin Laden'in ölümü, hani petrolü, altını yükselme anlamında en azından durdurdu. Hafif geri de çekildi ama hani çok kalıcı bir şey değil gibi. Hani bir kutlama havası gibi geldi bana. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii yani Laden'in öldürülmesi piyasalarda, özellikle iç piyasada çok olumlu karşılandı. Bu piyasalarda geçici bir şey yarattı, iyimserlik yarattı. Bu sizin de söylediğiniz gibi çok fazla kalıcı bir şey değil, etki değil. Şimdi bundan sonra nasıl o süreçler, yani bundan sonraki süreçte başka olaylar olur mu? İşte bir takım karşılıklı açıklamalar geliyor, gelecek mi? O işin şey kısmı, emtialarla ilgili kısmına gelirsek, yani bu emtialarla ilgili bence buradaki yukarı yönlü baskı devam edecek gibi geliyor. Çünkü burada bizim Libya ve arkasında işte Suriye'de yaşanan olaylar henüz orada sakinleşmedi. Libya'daki durum netlik kazanmadı. Dolayısıyla emtialarda ve Fed'in de açıklamaları vardı. İşte sıkılaştırılmış bir para politikası uygulamayacağını, tahvil alımını devam edeceğini, dolayısıyla genişleme sürecinin devam edeceğini söyledi.
Hı hı.
Bu da doların değer kaybetmesine, emtiaların da yukarı yönlü hareket etmesine neden oldu. Ben emtialarla ilgili kısmın Fed'in politikalarından dolayı yukarı yönlü bir sürede hareket edeceğini düşünüyorum.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Yani Fed'in tavrı piyasaları bozmaya devam edecek. Şimdi hoca biraz önce bir tablo çizdi aslında. Mesela sırf petrolden yola çıkarsak, diğer emtiaları konuşmuyorum. Sırf petrolden yola çıkarsak bir kere hani ne olursa olsun 80 dolarların altına gelmesi çok mümkün gibi görünmüyor şu an itibariyle. Yani çok olağanüstü bir şey olmadığı takdirde onu söyleyeyim. 120 dolarlar seviyesi sanki uzun süre gidecek gibi görünüyor dedi hoca. İşte 200 dolarlarda olabilir ama olursa ciddi bir kriz, ikinci bir dip, ikinci bir kriz anlamına gelebilir dedi. Şimdi bence iki iyi tablo var burada. Daha doğrusu iki olumlu önerme, bir olumsuz önerme var hocanın söylediğinde. Olumluları söylüyorum şimdi. 80 dolar olumlu, 200 dolar olumlu bence. Petrolün 200 dolar olması olumlu, 80 dolar olması olumlu, 120 dolar olması olumsuz. Nedenini söyleyeceğim, sizin yorumunuzu alacağım. 80 dolar olursa çok uzun kalmaz oralarda. Bir şekilde kalsa bile önemli değil. Bizim gibi ekonomilere çok zarar vermez. 200 dolar olursa zaten bir şekilde kırılır bu sistem. Kırıldıktan sonra nasıl olsa geri gelir. Ondan dolayı bence olumlu bir tablo ama 120 dolar hani önermesi olursa yandık gibi geliyor bana. Çünkü 120 dolar ne yüksek ne düşük, böyle hani hafif hasta olursunuz ama hem işe gidersiniz, hastasınızdır, ayakta duramazsınız, yatamazsınız, o arada bir yerde kalırsınız ya. Onun gibi bir tablo bence. Ne dersiniz?
Şimdi tabii ben sizin söylediğinizi, ne demek istediğinizi anladım. Şimdi bu 120 dolar, yani siz diyorsunuz ki aşağı çok aşağı gelse hani oralarda da kalıcı olmaz, çok yukarı gitse orada da kalıcı olmaz. Fakat
Yani maliyet açısından 80 dolar iyidir diyorum. 200 dolara gelirse zaten kırılır, aşağı gelir diyorum.
evet.
Ama 120 dolarda sürünürse yandık diyorum çünkü yüksek bir seviye diyorum o anlamda.
Çünkü 120 dolar yani bu seviyeler dediğimiz zaman bu seviyelerde ortalama seviyeler oluyor aşağı yukarı. Dolayısıyla bu ortalama seviyeleri uzun süre devam ettirebilir. Sıkıntı burada bence.
Hı hı.
Yani buralarda kalması aslında bizim açımızdan iyi olmaz. Yani eğer 3-4 ayda böyle olursa bence 2011'in cari açık rakamı ve diğer dengeleri değişecek. Zaten seçim sonrası ben maliye politikaları da bekliyorum. Merkez.
İşte Mehmet Şimşek'in açıklaması var en son.
Evet.
Onu da yorumlayın isterseniz.
Tabii yani şimdi zaten orada da sinyali verildi bence Mehmet Şimşek'in dünkü açıklamalarından. Yani seçim sonrası burada sadece bu işin aslında para politikalarıyla yeterli olamayacağı, bunun maliye politikalarıyla da desteklenmesi gerektiği aslında konuşuluyordu. Mehmet Şimşek dün bunun ufak tefek ipuçlarını vermeye başladı bence.
Hı hı.
Bence seçim sonrası burada birazcık kemer sıkma ve Maliye politikalarıyla ekonominin biraz daha hızlı şekilde soğutulması yönünde bir takım adımlar atılacak diye düşünüyorum. Ve bu olması gereken de bu diye düşünüyorum. Bunun tedbirini bu şekilde almadığımız sürece bence zorunlu karşılıkların direkt arttırılmasıyla yine ekonomik bu kredi vesaire makro verilerde direkt bir etki yaratamayız tek başına.
Doğru. Peki çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum.
Rica ederim, sağ olun size de.
Hocam siz ne diyorsunuz?
Vallahi Şenol Bey'i önce tebrik etmek istiyorum çünkü hakikaten ekonomiyi biliyor. Yani iktisat teorisini biliyor.
Şenol Bey, bizim bütün yayınlarımıza katılan uzmanlarımız ekonomiye hakimdir.
Evet.
Fevzi Öztürk, Şenol Bey, Nurhan Toğuç, daha ismini unuttuğum olabilir, sayamadığım Halil Reçber, hepsi inanılmaz derecede ekonomiye sağlamdan bağlı insanlardır. İşin temelini bilen insanlardır. Neden bunu söylüyorum? Çünkü piyasada sadece hani traderlık yapan, işin derinliğini bilmeyen bir yanı isim var. Onlar da bence bu işin derinliğini öğrenmeli. Traderlıkla olmaz bu işler. Neyse ama bizim yayına aldığımız isimler özellikle bu klasmanda isimler.
Yok şimdi Şenol, evet.
Süper Lig'de oynuyorlar yani, onu söyleyelim.
Şenol Bey iktisat teorisini biliyor, yani ekonominin teorisini biliyor.
Biliyor tabii.
Çünkü
Boşuna almıyoruz biz yayını.
piyasada uzman diye geçilen ve işte televizyonlara vesairelere bağlanıp ama iktisadın, ekonominin teorisine hakim olmayan bir kişi gördüğümüz için Şenol Bey'i dinleyince hakikaten sevindim yani. Şimdi ben yine seçimden sonra Merkez Bankası'nın para politikası araçlarını ki kullanmadığı aracı olan faiz politikası kullanacağını, çok küçük düzeylerde faizleri artıracağını, o işe yaramazsa maliye politikası araçlarına başvurulacağını, vergilerin o zaman artabileceğini düşünüyorum. Ve o vergi artışı da işte kısa vadeli sermaye girişleri üzerine konulan TÜV'ün vergisi tarzı bir vergi olmayacak benim kanaatime göre.
Hı hı.
İçeride talebi daraltmaya, ekonomi soğutmaya yönelik ek vergiler olabilir. İşte örneğin otomotiv satışları çünkü çok hızlı gidiyor. Onları belki kontrol edecek. Onlar üzerine ekstra vergiler olabilir ya da mevcut vergilerin çok küçük oranlarda artış şeklinde olabilir. O aslında iş talebi kontrol etme anlamında o da işe yarayabilir ama ben yine önce para politikası araçlarını kullanılacağını, işe yaramazsa maliye politikası araçlarına başvurulacağını düşünüyorum.
Hı hı. Peki.
Bunu da işte Haziran-Temmuz ayında inşallah yaşarsak göreceğiz yani.
Benim tezi nasıl değerlendiriyorsun hocam?
Sizin teziniz müthiş.
Hı? Ciddi.
Müthiş.
Bana ne verdiniz not olarak? 5 üzerinden 2.
<laughs> Yok estağfurullah. 5 üzerinden 4,5. Çünkü verdim çünkü ben 200 dolara çıkacağını söylemedim.
4,5. Buçuğu alayım ben o zaman. Başbakan, bakın bir dakika.
200 dolara çıkacağına yönelik senaryolar var dedim.
Yok ben zaten öyle söylüyorsunuz demedim.
Evet.
200 dolara çıkarsa böyle olur dediniz o anlamda. Onun için yarım puanı kırmanızı esefle karşılıyorum hocam. Başbakanın dediği gibi önemli olan bana verdiğiniz not değil, vermediğiniz not, onu öğrenmeye çalıştım şimdi. Ama orada haksızsınız.
Şimdi
Ben 200 dolara çıkacaksınız demedim. Yani onu söylemedim.
notta şöyle bir durum var. Not kıt bir kaynak değil. Dolayısıyla istediğinize istediğiniz kadar not verebilirsiniz. <laughs> Size de 5 üzerinden 5 verebiliriz. Yani.
Ama siz de kredi derecelendirme kuruluşları gibi oldunuz hocam. Yani ne dediğiniz belli olmadı şu an.
Bu arada tabii cari açık Türkiye'nin kredi notunun artması önünde de bir engel oluşturuyor.
Peki ne diyorsunuz şaka bir yana, yani şu 80, 120, 200 dolar tezi için? Yani 120 dolar tezi en kötü tez gibi geliyor bana.
Yani o civar hakikaten en kötü senaryo ama öyle gidecek gibi görünüyor.
Hı.
Çünkü o bizim dış ticaret açığımızı işte geçen cuma günü açıklanan dış ticaret rakamlarına baktığımızda müthiş bir sıkıntı var orada.
Öyle görünüyor. Doğru. Hı hı.
Dış ticaret açığımızı ve cari açığımızı müthiş artırıyor. Orada kuru da Merkez Bankası fazla oynayamaz çünkü petrol fiyatları arttığı zaman kuru da artırdığınızda bu sefer ne oluyor? Dış ticaret ithalat faturanız daha da kabarıyor.
Doğru.
Petrol faturanız daha da kabarıyor. O yüzden bu Türkiye'nin şeyi yumuşak karnı, Türkiye ekonomisi yumuşak karnı orası diyelim ve sanırım zamanımız doldu.
Bitti, bitti. Çok teşekkürler.
Böylece son sözümüzü söyleyelim.
Sağ olun. Değerli hocamız Doç.Dr.M.Hüseyin Bilgin Kadir Has Üniversitesi'nden bizimle birlikteydi. Uluslararası Finans Bölüm Başkanı, bu arada onu da söyleyelim. Ondan dolayı da hem Bin Laden konusunda uzun uzun değerlendirmiş olduk kendisiyle. Sözü tekrar Seda Sele'ye bırakıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Biz de bir ara verelim. Saat başına devam edeceğiz.